Ee, hangi otelde kalıyoruz?
Şeyde, e, Regent Beverly Wilshire'da.
Dümdüz git, köşeden sağa dön. Tanrım, bu bebek jilet gibi kayıyordur.
Anlayamadım.
Bu seni çıldırtmıyor mu? Üstelik sadece dört silindir.
Arabalardan anlıyorsun. Bunu nereden öğrendin?
Yol ve İz dergisinde. Birlikte büyüdüğüm çocuklar Amerikan arabalarına çok düşkündü. Mustang'ler, Corvette'ler.
Ha.
Ucuza alır tamir ederlerdi, ben de izlerdim. Peki sen neden arabalardan hiç anlamıyorsun?
İlk arabam bir limuzindi. Peki bu arkadaşlarınla nerede yaşardınız?
Leachville, Georgia. Biliyor musun, şanzımanı yolda bıraktın tatlım. Vitesi takamıyorsun. Bu standart H'dir.
Standart H. Çok da anlarım ya.
<laughs>
Bir Lotus kullandın mı hiç?
Hayır.
Ama şimdi kullanacaksın.
Alay mı ediyorsun?
Hayır, yoksa paltomun üstünden kalkacağın yok.
Emniyet kemerini tak. Seni hayatının gezisine çıkartıyorum. Bu arabanın neler yapabileceğini göstereceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Tutun.
Tamam.
Gidiyoruz. Bunun pedalları yarış arabalarınınki gibidir. Birbirine yakındır. Yani kadınların kullanması daha kolaydır çünkü ayakları küçüktür. Ben hariç otuz dokuz giyerim. Ayağının bileğinden dirseğine kadar olduğunu biliyor muydun? Bunu biliyor muydun?
Hayır, bilmiyordum.
Herkes bilmez zaten.
Söylesene, sizin gibi kızlar bugünlerde ne kadar para kazanıyor? Yuvarlak olarak.
Yüz dolardan aşağısını kabul edemem.
Geceliğine mi yüz dolar?
Saatine.
Bir saatine mi? Saatte yüz dolar kazanıyorsun ve çizmenin fermuarını çengelli iğneyle tutturuyorsun ha? Şaka ediyorsun herhalde.
Para konularında şaka yapmam.
Ben de öyle. Saatte yüz dolar ha? Çok sertsin.
Yok, henüz değil. Ama potansiyeli var.
İyi akşamlar Bay Hughes. Bu gece arabayı bir daha kullanacak mısınız efendim?
<laughs> Umarım hayır. <laughs>
Eh, işte burası.
Evet. Yalnız dönebilecek misin?
Evet, e, yirmi dolarımla taksiye bineceğim.
Bürona döneceksin.
<laughs> Evet. Büro mu? Evet.
Getirdiğin için sağ ol.
Görüşürüz.
Güle güle.